İnançlıyız, dindarız. Elhamdülillah Müslümanız. Yüce Allah kendi ağzından, kendi ruhundan Efendimizin kalbine nakşettiği vahiysinde diyor ki, de ki her şey Allah'tandır. İnanıyor muyuz? O zaman derde düştüğünde isyan etme. Allah'a yaklaş. Derdin için bile şükret. O derdi hayatında güzellik olarak yaşayanlar var. Allah hiç vermesin ama öyle bir dert verir ki önceki dertlerini siler ve geçer. Derdin mi var? Sakin ol. Allah'a güven, ondan iste. İsyana değil, Allah'a sarıl.